Benim de sıklıkla yaşadığım bir şey aslında. Sokakta yaralı ya da yardıma ihtiyacı olan zor durumda bir hayvan görüp evde de kendi hayvan arkadaşlarım olduğu için evime alamayacağım durumlar ama yardım etmek istediğim durumlar. Bu durumda ya evin küçük bir bölümünü o hayvana ayırarak iyileşene kadar geçici yuva olabiliriz, yuva bulana kadar. Bunu yapabiliriz. Bunun dışında veterinerlerden yardım isteyebiliriz. Bir takım pansiyonları olabilen veterinerler oluyor. Yine küçük alanlar. Öncelik bence ev seçeneği olmalı burada da. Ama tabii ki sağlık durumuna göre de veteriner tercih edilebilir. Veterinerlerin pansiyonlarından yardım alabiliriz. Geçici yuva olmak iyi bir seçenek. Bu esnada sosyal medya ilanlarıyla olabilir. Yine veteriner ve ücretsiz yuvalandırma yapan pet shoplar ağıyla, iletişim ağıyla olabilir. Bunlardan yardım alarak bir yuva bulabiliriz. Bu esnada kısa süre misafir edebiliriz.
Şu anda dernekler daha çok bu işi, işi götürüyorlar, organize etmeye çalışıyorlar. Sosyal medya iyi çalışıyor ama bu iş nasıl olmalı diye sorarsanız bu iş bir kere merkezi bir kontrol olmalı. O kediler orada bırakılmamalı. Direkt işte neyse o semtin merkezi bu konuyla ilgili oraya götürülmeli. Orada koruma altına alınıp devamlı olarak belki belli kanallarda, belki sosyal medyada reklamları geçilerek aslında tanıtımları yapılmalı. Biraz böyle farkındalık oluşturmaya ilişkili çalışmalar, kamu spotları yapılması gerekiyor bence bu konuda ama dediğim gibi yani şu anda barınaklar benim bile gitmeye çekindiğim yerler. Çünkü iyi hissettirmiyorlar. Çünkü birçok barınak, hani çok o konuda özenli olan yerler de var. Ama birçok barınakta gerçekten iyi hissetmiyorsunuz girdiğinizde. Öyle olmamalı. Yani çocuğunuzla gidip işte orada sahipleneceğiniz hayvanla biraz vakit geçirip, emin olup evinize getirebildiğiniz farklı işte bu okuma aktiviteleri gibi sosyal sorumluluklar yapılabilecek, çocuklarla işte köpeklerin iletişimi sağlanabilecek ortamlar olmalı aslında.
Bir kere şunu mutlaka konuşmak gerekiyor. Yani bu hayvanı ömürlük mü alıyorsun? Yani o hayvanı alıp işte bir yıl sonra, iki yıl sonra yok yurt dışına taşınıyorum ya da işte evimde şöyle sıkıntı oldu, evimi değiştirdim falan diye sokağa bırakmayacak birisini. Yani bir hayvanı çünkü alıp iki yıl bakıp sokağa bırakmanın hiçbir esprisi yok. Onun için buna çok dikkat edecek. Ee, o hayvanın bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecek durumda mı? Onun e, ilgilenebilecek durumda mı? Daha önce kedi bakmış mı? Ya da kedi bakmayı öğrenmeye hevesli mi? Veterinere götürmek istiyor mu? Yani kendin nasıl ona bakıyorsan ona o koşulları verebilecek birisini aramak gerekiyor. Bilinçli insan olup olmadığını mutlaka kontrol etmek lazım.